Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine sizlere Emanet dizisinden yepyeni muhteşem görüntülerle geldim. Umarım beğenirsiniz. Dizimizin yeni bölümünün başlamasına da çok az kaldı. Bakalım bu bölümde bizleri neler bekliyor. Eğer siz de Emanet dizisini seviyorsanız ve bu tip videoların devamını istiyorsanız mutlaka kanalıma abone olup bildirimleri açmayı da sakın unutmayın. Ve bana destek için videomu beğenip yorum yaparsanız da çok mutlu olurum. Şimdiden çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın. Kanalımı izlemede kalın.